Şimdi Fatih Bey, e, iktidarın çok uzun bir yıllarda e, kutuplaşma üzerine siyaset yaptığımızı hepimiz görüyoruz zaten. Muhalefetin buradaki en büyük zafiyeti zaten ve en büyük kusuru bu kutuplaşmayı ortadan kaldırmak için e, yeteri kadar bir olgunluk göstermemesinden kaynaklanıyor. Çünkü onları öyle bir zemin de oluşturduk. Yani öz eleştiri de kendimize yapmamız lazım. Yani biz muhalefet olarak dört dörtlük işimizi yaptık da bu noktaya geldik diye bir şey değil. Biz sonuçta e, üçüncü dönem aday olamayacağını, ondan sonra e, referandumda hayır e, çıkması gerektiğini o zaman bile birleşmeyi başaramamıştık yani sonuçta. Yani tehlikeleri çok sonradan görüyoruz. Esasında şöyle değerlendirmemiz lazım ve onu kabul ederek de ilerlememiz gerekiyor. Biz referandum yaptıktan sonra, başkanlık sistemine geçtikten sonra esasında biz yeniden Türk milleti olarak vatandaşlıktan kula döndüğümüz bir sürece geçtik. Çünkü bizim şu an hiçbir vatandaşlık e, haklarımız bile ko- e, korunmuyor. Yani bir insanın, bir yapının iki dudağı arasına gelmiş bir hukuki süreçten bahsediyoruz. Az önce Avukat Bey çok güzel bir şekilde ifade etti. Yani bizi, vatandaşları koruyacak hiçbir merci kalmadı, başvuracak hiçbir merci kalmadı artık. Dolayısıyla hükümet çok uzun bir süre kutuplaşma metoduyla her e, seçim e, muazzam bir gerilim yaratıyor ve o gerilim sayesinde de karşı taraf yani muhalefet e, gerçekten çok ciddi stratejik hatalar yapıyor. Bugün unutmayalım ki kutuplaşma terörizmden daha büyük bir tehlikedir. Neden? Çünkü her ülke, yani insanların bir araya gelmesini engelliyor. Tanımasını engelliyor, empati kurmasını engelliyor ve bir araya birlikte hareket etmesini de engelliyor. Dolayısıyla burada e, seçimler yaklaşırken hükümet yeniden bu yönteme başvuracağını, e, zaten hiç bu yöntemden vazgeçmediğini de onu da öncelikle kabul etmemiz gerekiyor. Ama e, bu zemin üzerinden daha da vites arttırarak gidecek. Şimdi e, siz sanıyor musunuz ki HÜDA PAR sadece e, genel seçim için sahaya getirildi? Hayır, meclise getirildi. Hayır. HÜDA PAR bugün bu yerel seçimlerde de önümüze konulacak. Bu saçma sapan kıyafet, e, kostüm e, mitinglerini görüyorsunuz zaten Batman'da. Batman'da adeta HÜDA PAR bir özerk ilan edilmiş gibi bir e, hava e, yürütüyor. Bunun için İçişleri Bakanı bir şey yapıyor mu? Yapmıyor. Yani bugün e, adeta hilafet isteyenler bile özgürce, bakın hilafet isteyenler özgürce sokaklarda, demokrasi isteyenler, cumhuriyeti kurmak isteyenler içeride. Sizde, sizce bu, bu sistemde bir tuhaflık yok mu? Yani bugün e, üniversite e, öğrencisi içeride, sınavları var, gerekçesiz bir şekilde, hukuksuz bir şekilde tutuklanıyor ve bunun için e, muhalefet et, bir araya gelip bir çocuğun geleceğini sahip çıkamıyor. O zaman hükümete biz esasında muhalefete öz eleştiri yapmamız lazım. Muhalefet de e, bu sistemin devam etmesi için bir yerde yol veriyor Fatih Bey. Yani biz kendimizi düzeltmedikten sonra Türkiye'yi de düzeltemeyiz.
Dolayısıyla bu bir seçim stratejisidir. Ama her seçim stratejisinde de e, maalesef bu oyuna geliyor muhalefet yani.